Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle bitkilerde madde taşınımının ikinci kısmından bahsedeceğiz. Arkadaşlar demiştik ki bitkilerde madde taşınımı tabii bitkilerde bulunan iletim demetleri yani bizim floem ve ksilem tarafından gerçekleştiriliyordu. Su, mineral, organik maddeler taşınıyordu. Şimdi suyun bitkinin köklerinden yukarıya doğru hareket etmesinde neler etkili bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki de arkadaşlar bizim bitkilerimizdeki su kökler tarafından emiliyordu. Köklerden emildikten sonra yukarıya doğru hareket etmesinde kök basıncı ve kohezyon gerilim kuvveti etkili olmuş olacak arkadaşlar. Bizim kök basıncına baktığımızda kökteki emici tüylerde topraktan su alınımını kolaylaştırmak için ozmotik basıncın yüksek tutulması gerekiyor arkadaşlar. Bu tabii ki de ozmotik basınç arttığı zaman bitkinin topraktan su alma isteği artacaktır. Böylece arkadaşlar bizim bitkinin topraktan su alması gerçekleşiyor. Bunun dışında bizim yine bitkinin köklerinde nişasta hidroliz edilerekten glikoza dönüştürülüyor. Glikoz da yine arkadaşlar oranın ozmotik basıncının yükselmesini sağlıyor. Yani bizim bitkinin ozmotik köklerindeki ozmotik basınç artınca topraktan su alma isteği oluşmuş oluyor. Toprak yardım emici tüyler ve kök yardımıyla suyu aldıktan sonra hemen merkezi silindiri kuşatan endodermisten geçiş yapıyor. Bu iyonların merkezi silindirden geri çıkmasını engelliyor. Merkezi silindirdeki mineral birikimi ozmotik basıncı arttırıyor. Su korteksten merkezi silindire doğru, oradan da ksileme doğru geçiş gösteriyor arkadaşlar. Suyun ksilemde akışını arttıran bu basınca da kök basıncı olarak isim veriliyor. Bu basınç sayesinde su gövde içerisinde yukarıya doğru ilerliyor. Ancak kök basıncı arkadaşlar suyun tek başına taşınması için yeterli olmuş olmuyor. Sabahın erken saatlerinde eminim bitkilerin yapraklarının ucunda böyle su damlacıklarını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Biz buna gutasyon ismini veriyoruz. Aslında bu gutasyon sayesinde fazla su ve mineraller hidatotlardan dışarıya atılmış oluyor arkadaşlar. Gutasyonda su kök basıncı ile yapraktan dışarıya atılmaya zorlanıyor ve böylece arkadaşlar bitki mineral ve tuz kaybıyla birlikte bir miktarda suyu dışarıya atmış oluyor. Bu da yine arkadaşlar suyun gövde içerisinde yukarıya doğru taşınmasında etkili olan bir diğer etmendir deriz. Kohezyon gerilim kuvvetine baktığımızda ise arkadaşlar tabii ki de kohezyon gerilim kuvveti de bizim bitkilerde suyun taşınmasında etkili olan en önemli etmenlerden birisidir arkadaşlar. Terleme ile biliyorsunuz bitkiler buhar şeklinde suylarını kaybediyor. Terleme sonucunda yapraklardaki su oranı azalıyor. Yani arkadaşlar yaprakların ozmotik basıncı artmış oluyor aslında.
Bu ozmotik basınç arttığı zaman bitkinin üst kısımlarından suyu çekme isteği oluşuyor. Yani emme kuvveti oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bu emme kuvvetiyle birlikte bizim bitkilerimizdeki su molekülleri köklerinden yukarıya doğru hareket etmiş oluyor. Yani terleme de yine arkadaşlar bitkilerde suyun yukarıya doğru taşınmasında oluşan en önemli etmenlerden biridir. Peki bu su nasıl yukarıya doğru taşınıyor? Şimdi arkadaşlar burada bir suyu emme kuvveti oluşur demiştik. Bu emme kuvveti hidrojen bağı ile birbirlerine bağlı su moleküllerinin ksilemden kopmadan düz bir şerit halinde yukarıya doğru taşınmasını, sütun halinde yukarıya doğru taşınmasını sağlıyor. Böylece yaprak hücreleri ksilemde suyun çekilmesini sağlarken kaybolan suyun yerine de emici tüyler topraktan su emmiş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar su moleküllerini bir arada tutan kuvvete biz kohezyon kuvveti diyoruz. Suyun hücre duvarına yapmış olduğu, ksilem duvarına yapmış olduğu ksilem duvarı arasındaki çekim kuvvetine de adhezyon kuvveti diyoruz arkadaşlar. Tabii ki de suyun taşınmasında bu adhezyon ve kohezyon kuvveti de oldukça etkili olmuş oluyor. Peki arkadaşlar suyun taşınmasını arttıran faktörler neler? Hemen onlardan da bahsedelim. Tabii ki de ışık şiddetinin artması, rüzgar şiddetinin artması, sıcaklığın artması, ışığın dalga boyunun artması ki mavi ışıkta biliyorsunuz fotosentez çok iyi yapılıyordu mavi mor ışıkta. Mavi mor olması yine bizim fotosentezin hızını arttıran en önemli etmenlerden biriydi. Topraktaki su miktarının artışı, havanın emme kuvvetinin artışı yine toprakta suyun, özür dilerim, bitkide suyun taşınma hızını arttıran etmenler arasında olmuş olacak arkadaşlar. Burada da zaten adezyon, kohezyon kuvvetini görmüş oluyorsunuz. Buharlaşma, terlemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar bizim bitkilerde organik maddelerin yani fotosentez sonucunda oluşan ürünlerin taşınması var arkadaşlar. Bu fotosentez sonucunda oluşan ürünler biliyorsunuz glikoz yani şeker olarak adlandırılıyor. Bu organik bir maddedir arkadaşlar. Organik maddelerin taşınmasına baktığımızda bitkilerde fotosentez üretilen organik ürünler bitkinin bütün organlarına floem dediğimiz boru ile taşınıyor arkadaşlar. Floem taşıma işlemini kalburlu borularda gerçekleştiriyor. Floemdeki taşıma ksileme göre daha yavaş bir şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü bizim floem canlıydı hatırlarsanız ve burada kalburlu hücre çeperleri, ara borular vardı. Bu yüzden burada taşıma daha yavaş olacak ksileme göre. Burada floemde taşıma çift yönlü gerçekleşecek arkadaşlar. Fotosentez sonucu oluşan glikoz, amino asit gibi organik moleküller yapraklardan köklere doğru taşınırken köklerde sentezlenen amino asit ve diğer azotlu organik moleküller de yapraklara doğru taşınacak. Yani iki yönlü bir taşınım söz konusu olmuş olacak arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu bizim organik moleküller iletim demetinden yani floemden ya da soymuk borusu dediğimiz maddeden taşınırken basınç akış teorisine göre taşınacak. Hemen onlardan da bahsedelim. Burada arkadaşlar biliyorsunuz bir tane kaynak hücre vardı. Bu kaynak hücrede yaprakta fotosentez yapabilen hücrelere biz kaynak hücre diyorduk. Havuz hücre vardı. Kök ya da meyvede organik besinlerin depolandığı yer olmuş oluyordu arkadaşlar. Şimdi bizim bu basınç akış teorisine göre yaptığımızda bizim mezofil yani fotosentez yapan hücrelerde fotosentez sonucunda üretilen maddelerimiz kaynak hücrelerde üretiliyordu arkadaşlar. Oranın kaynak haline gelmesini sağlıyordu. Kaynak şekerin fotosentez ya da nişastanın hidrolizi ile üretildiği bitki organı olmuş oluyordu. Şeker arkadaş hücrelerine aktif yolla ATP harcalanarak geçiş sağlanıyordu. Arkadaş hücrelerinde de çeperdeki geçişler sayesinde kalburlu borulara aktif yolla ATP harcanarak gönderiliyordu. Bu durum arkadaşlar kalburlu borudaki şeker konsantrasyonunu arttırıyordu. Bu konsantrasyon yoğunluğunun artışına bağlı olaraktan da ozmotik basınç artıyordu. Ozmotik basıncın artması da ksilemden ozmoz yoluyla suyun çekilmesini sağlıyordu. Çekilen su yarattığı basınç sayesinde sulu çözelti, su basıncının daha düşük olduğu kalburlu boru bölgelerine doğru kütle akışıyla akıyordu. Bu durumda arkadaşlar basınç akış teorisi ile açıklanıyordu. Arkadaşlar şeker kalburlu borulardan çekildiği şeker kalburlu borulardan çeperdeki geçitler sayesinde arkadaş hücrelerine aktif yolla yani enerji harcanarak gönderiliyordu. Arkadaş hücreleri de aktif yolla ATP harcayarak şekeri kök hücrelerine pompalıyordu. Kökte şekerin depolandığı organ havuzdu. Az önce de söylediğim gibi. Kökler, gövde uçları, gövdeler ve meyveler havuza örnek olarak verilebiliyor. Yani şekerin bulunduğu, depolandığı yerler buralar olabiliyordu arkadaşlar. Şekerlerin kalburlu borulardan kök hücrelerine geçmesiyle kalburlu borulardaki ozmotik basınç düşüyor. Bu durum arkadaşlar suyun ozmozla tekrar ksileme dönmesini sağlıyor. Kalburlu borunun bu bölümdeki su basıncı düşüyor ve çözeltiler diğer bölümlere akmaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar burada da basınç akış teorisini gösteriyor. Kaynak hücrelerden ya da arkadaş hücrelerden floeme aktif taşımayla şeker yükleniyor. Bakın arkadaşlar arkadaş hücrelere şeker yüklendi. Bu durum floem hücrelerindeki ozmotik basıncın artmasını sağlıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bu ozmotik basıncın artması da arkadaşlar floem hücreleri çevre dokulardan ve ksilemden ozmozla su almasını sağlıyor arkadaşlar. Su girişi burada ozmozla gerçekleşiyor. Su geçişi floem hücrelerinde sıvı basıncın artmasına neden oluyor. Bu basınç arttığı zaman da arkadaşlar şekerler aşağıya doğru bir akış gerçekleştiriyor. Sonra floemdeki şekerler havuz hücreye yani buradaki arkadaş hücrelerden havuz hücreye depolandığı yere gönderiliyor arkadaşlar. Ve burada şekerlerin fazlası depolanıyor. Geri nişastaya falan çevriliyor ya da başka bir moleküllere çevrilebiliyor arkadaşlar. Şeker derişimi bizim floemde azaldığı zaman da arkadaşlar su floemden çıkarak ksileme geri tekrardan geçiyor ve havuzdan kaynağa geri dönüyor arkadaşlar. Bu şekilde bir ilerleme söz konusu olmuş oluyor.
Çeşitli nedenlerle floem dokusu eğer zarar görürse floem öz suyunun köke doğru hareketi engelleniyor. Bitki kökleri artık gövde ve yapraklardan gerekli maddeleri alamıyor arkadaşlar. Bitki bir süre sonra kökte depo ettiği nişastayı bitiriyor ve kök hücreleri canlılığını kaybetmeye başlıyor. Kök hücreleri canlılığını kaybederse topraktan su ve mineral alınımı duracak arkadaşlar. Bu mineral alınımı durursa tabii ki de yapraklara su ve mineral gitmezse bu da arkadaşlar fotosentez olayının gerçekleşmemesine neden olacak. Fotosentez gerçekleşmezse de arkadaşlar bitki besin üretemeyecek. Besin üretemezse tabii ki de yaşamaya devam edemeyecek. Böylece yapraklar sararıp dökülmeye başlayacak. Hemen buradaki sorularımıza bakalım gelin arkadaşlar şimdi sizlerle. Diyor ki bitkilerin topraktan su ve mineral alması ve taşınması sürecinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diye sormuş arkadaşlar. Birincisinde diyor ki geniş yüzey alanı oluşturan emici tüylerin topraktan su ve mineral alması, bu gerçekleşir. Kök emici tüylerinde biriken tuzların yüksek ozmotik basınç oluşturarak suyun emilimini sağlaması, bu da gerçekleştirir. Suyun kasperi şeridini geçerek ksileme taşınması, evet ksilem ile taşınıyordu. Ksilemin aktif taşıma ile aldığı suyu yapraklara taşıması, arkadaşlar su aktif taşımayla gerçekleşmez. Su arkadaşlar ozmoz yani difüzyon kurallarıyla geçer. Aktif taşımayla su geçişi olmayacaktır. Yani ksilemde aktif taşıma görülmez çünkü ksilem zaten ölü hücrelerden oluşmuştur. Enerji üretemez. Bu yüzden bu yanlış oldu. Ksilemin kılcal yapıda olması suyun taşınmasını kolaylaştırır. Bu da doğru olmuş oldu. Cevabımız D şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza baktığımızda aşağıdaki grafikte bir bitkinin gelişimi için ihtiyaç duyulan ve ortamda bulunan mineral miktarları gösterilmiştir. Minimum yasasına göre bitki gelişimini sınırlayan mineral çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar minimum yasasına bakarsak minimum yasası neydi? Bizim bitkilerde toprakta bulunan en az bulunan mineralin belirlediği kuraldı. Yani toprakta en az miktarda bulunup bitkinin gelişimini etkileyen minerale biz minimum yasası diyorduk arkadaşlar. Bitki gelişimini en az oranda bulunan elemente göre gerçekleşiyor. Bakın arkadaşlar burada bize hep mineral yani bitkinin ihtiyaç duyduğu ve toprakta bulunduğu oranı vermiş. Bakın azotu arkadaşlar bitkinin bu kadar ihtiyacı var ama azot çok az. Yani bitkinin gelişimini sınırlandırıyor aslında. İhtiyacından daha az olmuş oluyor. Demire baktığımızda ihtiyacından daha fazla, fosfat aynı, işte potasyum daha fazla, kalsiyum daha fazla bulunuyor. Ama arkadaşlar azot ihtiyacından daha az olarak bulunduğu için minimum yani bitkinin gelişimini <laughs> belirleyen minimum yasasına göre belirleyen madde olmuş oluyor. Bu yüzden cevabımız A olmuş oldu. Oldukça karışık geldi. Diğer sorumuza baktığımızda mineraller ve bitkiler tarafından minerallerin topraktan alınmasıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Köklerin mineral emilim hızında toprak sıcaklığı, pH gibi çevresel etmenler etkileyebilir. Evet arkadaşlar, yani emilim hızları bu çevre şartlarına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bitkilerde eksikliği metabolik aksaklığa sebep olmayan minerallere mikro element denir. Arkadaşlar mikro element bitkilerin gelişimi için çok az ihtiyaç duyulan elementtir. Ama yine metabolik aksaklıklara da neden olur. Çünkü elementler bizim için önemli. Bu yüzden bu yanlış oldu.
Topraktaki mineral oranı kök emici tüylerindekinden fazlaysa mineral enerji harcanmadan alınabilir. Doğru. Bitkilerin yaşamsal faaliyetleri için çok fazla gereksinim duydukları minerallere makroelement denir. Doğru. Topraktaki mineral oranı kök emici tüylerinden azsa mineral aktif taşımayla alınır. Bu da doğru olmuş oldu. Cevabımız B şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza baktığımızda bazı bitkilere ait kökler belirli bir mantar türüyle işbirliği yapar. Canlı bitki kökleriyle mantar hifleri arasındaki bu birliklere mikoriza denir. Mikoriza yapısı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Mantarların hifleri topraktan su ve mineral alarak bitkinin kök hücrelerine iletilir. Doğru. Özellikle fosfor, demir, çinko gibi minerallerin emiliminde köklerden daha etkilidir. Evet arkadaşlar. Bu yüzden zaten bitkiler bunlarla birlikte yaşamaya devam ediyor. Mantar birlikte yaşadığı bitkinin fotosentez ürünlerinden faydalanır. Doğru. Mantar ile bitki arasında mutualist bir ilişki bulunur. Doğru arkadaşlar. İki taraf da bundan fayda sağladığı için doğru olmuş oldu. Cevabımız böylece E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar burada diyor ki bize aşağıdaki şekilde köklerde su ve minerallerin izlediği yol gösterilmiştir. Su ve mineral emilimi ve taşınmasına görev alan yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Emici tüyler yüzey alanını artırarak su emilimini kolaylaştırır. Doğru. Su ve mineraller korteks tabakasından iki farklı şekilde taşınır diyor. Evet arkadaşlar, iki farklı şekilde taşınıyor. Bunlardan birincisi apoplast yol, ikincisi de simplast yol arkadaşlar. Burada da onları gözlemleyebiliyorsunuz. Perisikl bazı minerallerin ksileme geçişini önler. Yok arkadaşlar, perisikl tabakası minerallerin geçişini engellemiyor. Bu yüzden bu yanlış olmuş oldu. Su endodermisten perisikl yapısına Kasperi şeridi üzerinden belirli noktalardan geçer. Evet arkadaşlar, belirli noktalardan geçiyor. Korteks tabakasında suyun ilerlemesindeki kök ozmotik basıncı etkilidir. Bu da doğru oldu. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza baktığımızda bitkilerde suyun topraktan alınıp yapraklara taşınmasında olaylarından hangileri etkilidir diyor. Arkadaşlar aslında verilen olaylara baktığımızda üçü de bitkilerin suyu taşımasında etkili olmuş oluyor. Bu yüzden cevabımız direkt E şıkkı olmuş oldu. Diğerine baktığımızda aşağıdakilerden hangisi kara yaşamına adapte olmuş bir bitkide suyun köklerden yapraklara doğru taşınmasına arttırıcı yönde etki yapmaz demiş arkadaşlar. Ve baktığımızda arkadaşlar suyun taşınmasını arttıran faktörlere ışık şiddeti vardı hatırlarsanız. Rüzgar şiddetinin artması, yani havanın rüzgarlı olması, sıcaklığın artması, bu da var arkadaşlar. Işığın dalga boyu, yani arkadaşlar bizim stomaların açılması, fotosentezin yapması, bu stomaların açılmasını uyarıyordu. Bu da yine suyun taşınmasını arttıran yönlerden biriydi. Toprağın gübrelenmesi, yani arkadaşlar topraktaki su miktarının artması, bizim yine topraktaki su miktarının artması bizim bitkilerin suyu daha hızlı almasını sağlar ama toprağın gübrelenmesi tabii ki de arkadaşlar bizim suyun taşınmasında arttırıcı yönde etki yapmaz. Çünkü topraktaki su miktarını azaltır bu. Gutasyon da yine bizim bitkinin su kaybedip topraktan daha hızlı bir şekilde su almasını arttıran etmenler arasındadır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmuş olur. Diğer sorumuza baktığımızda arkadaşlar stomalardan bahsediyor. Stomaları hatırlarsanız arkadaşlar böyle fasulye gibiydi. Bizim böbreklerimize benziyordu. Çünkü bunlar bitkilerde su giriş çıkışlarını, gaz giriş çıkışlarını kontrol ediyordu. Stomaların açılması sürecinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diyor arkadaşlar. Bekçi hücrelerdeki glikoz miktarının artması bizim stomaların açılmasını arttırır. Bu yüzden bekçi hücrelerin nişasta sentezi artışı demiş. Burada bekçi hücrelerde nişasta sentezi artarsa arkadaşlar bizim glikozlarımız kullanılır. Glikozların kullanılması da tabii ki de bekçi hücrelerin ozmotik basıncını azaltan etmenler arasında olmuş olacak. Yapraklarda tüketilen karbondioksit miktarının artması diyor arkadaşlar. Karbondioksit miktarının artması da yine arkadaşlar bizim fotosentez hızını arttıran etmenler olmuş olacak. Fotosentez hızı arttığı zaman da tabii ki de arkadaşlar bizim doğal olaraktan glikoz miktarımız artmış olacak. Bu glikozun artması bizim stomaların açılmasına neden olmuş olacak arkadaşlar. Stoma bekçi hücrelerin komşu epidermis hücrelerinden aktif taşımayla potasyum iyonlarının artışı alması. Potasyum iyonlarının artması yine tabii ki de bizim stomaların açılmasına neden olacak. Bekçi hücrelerin sükroz sentezinin artışı demiş. Işık şiddetinin artışıyla stoma bekçi hücrelerinde fotosentez yapması demiş. Bekçi hücrelerin fotosentez yapması, fotosentezin başlaması arkadaşlar. Tabii ki bizim yine aynı şekilde fotosentez hızını arttırdığı için, fotosentezle glikoz ürettiği için stomaların açılmasına neden olacak arkadaşlar. Bekçi hücrelerdeki nişasta sentezinin artışı bizim stomaların kapanmasına neden olacak. Sükroz sentezi de yine bizim stomaların açılmasına neden olan etmenler arasındadır. Cevabımız A şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda bitkilerde su ve minerallerin taşınmasını sağlayan kohezyon gerilim teorisi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Su moleküllerinin birbirine çekmesiyle oluşan kuvvete kohezyon denir. Doğru. Bunun hücre duvarına yapışması da adezyon olarak adlandırılıyor. Terleme sonucu yapraklarda oluşan ozmotik basıncın suyun ksilemden yukarı çekilmesini sağlar demiş arkadaşlar. Terleme sonucu yapraklarda oluşan ozmotik basınç suyun ksilemden yukarı çekilmesini sağlar demiş arkadaşlar.
Bu da doğru. Sadece odunsu yapılı bitkilerde suyun taşınmasında etkilidir. Hayır arkadaşlar, otsu yapılı bitkilerde de taşınır. Sadece odunsu yapılarda etkili değildir. Bu yanlış. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza baktığımızda ise bitkilerde terleme ve hidratotların damlama yaparak ortama su verirler. Yani arkadaşlar bizim gutasyondan ve terlemeden bahsediyor. Bitkiler terleme ve damlama yaparak olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? Arkadaşlar terlemede su buhar halinde atılıyor ve sadece su atılıyor. Burada havanın emme kuvveti etkili olmuş oluyor. Stomalardan, lensellerden ve ince olan kütikula yüzeylerinde gerçekleşiyor. Gutasyona baktığımızda su sıvı halde atılıyor. Su ve suda çözülmüş maddeler atılıyor. Kök basıncı burada etkili oluyor ve hidatot dediğimiz yapılardan atılmış oluyor. Hemen bunlar verilenlere baktığımızda bitkilerde su ile birlikte metabolizmada kullanılmayan minerallerin uzaklaştırılması bu gutasyona ait arkadaşlar. Terlemede sadece su atılıyor dedik. Köklerden alınan suyun kök basıncının da yardımıyla yapraklara doğru taşınmasını kolaylaştırır. Kök basıncı yine gutasyonda etkiliydi arkadaşlar. Terlemede havanın emme kuvveti etkili demiştik. Yapraklara fotosentez için ihtiyaç duyulan minerallerin taşınmasını sağlar. Evet arkadaşlar, ikisinde bizim minerallerin taşınmasında etkili olduğu için cevabımız C şıkkı olmuş olur. Şimdi son sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar burada yine fotosentez stomaların açılıp kapanmasından bahsediyor. Stomaların açılıp kapanmasında neler etkili? Bakın burada stoma açık arkadaşlar. Sonra stoma kapanmış. Stomalarda 1 ve 2 ile gösterilen değişimlerin gerçekleşmesinde etkili olan olaylar aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Sükraz miktarının azalması, nişastanın glikozlara parçalanması, stoma bekçi hücrelerinden potasyum iyonlarının komşu epidermis hücrelerine geçişi, stoma bekçi hücrelerinden turgor basıncının azalması, fotosentezin durması birinci olaylar demiş. Yani açıkken kapalı hale gelmesi. Yani kapalı hale gelmesi arkadaşlar fotosentezin durup solunumun devam etmesi olabilir. Yani fotosentezin durması etkili olabilir. Nişasta sentezi etkili olmuş olabilir. Potasyumların azalması olmuş olabilir. Yani bekçi hücrelerden potasyumların komşu hücrelere geçişi olmuş olabilir arkadaşlar. Burada pH'ın düşmesi, glikozun azalması, potasyumların azalması bizim stomaların kapanmasına neden olmuş olabilir arkadaşlar. Sükroz miktarının azalması, nişastanın glikozlara parçalanması demiş arkadaşlar. Glikoz miktarı artınca bizim stomalarımız açılır arkadaşlar. Sükroz miktarının azalması yine stomaların kapanmasına neden olabilir. Turgor basıncının azalması da arkadaşlar yine bizim stomaların kapanmasına neden olabilir. Ama bu yanlış verildiği için cevabımız B şıkkı olmuş olur. Evet arkadaşlar, böylece bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.